Arkadaşlar, Nedir ailesinde 5. bölümü çekiyoruz. Ne oluyor amına koyayım? Bana ne amına koyayım? Çömezleri işten atın. Çömezler siktirin gidin amına koyayım. Çömez siktirin git bak. Hoş. Siktir git amına koyayım. Siktir. Sunucuya oyuncular alınıyor. Memurlara rüşvet veriliyor. Sinsi planlar yapılıyor. Daily. Oo. Sinsi planlar ne demek acaba? Ne demek? <laughs> Ananı seviyorum. 2 saattir geçmiyor amına koyayım ya. Sikeyim amına. Oo, daily. Ay, aa, yeni görev. Pardon abicim. O siktir. Bir mahalleye akın yapmak bir enerjiye mal olur.
Yeah, that carbon philonic would turn my fast food diner of a cook lab into a five-star restaurant. Let's take it. And by let's take it, I mean You take it.
Peach.
Here's the plan. Go to the Vamos rooftop and wait until the shipment arrives, and then commandeer the vehicle. Be careful, though, Muscle. That stuff is military grade. Those Vamos eggheads will have military grade security to go with it.
Ha siktir, nasıl yapacağım amına koyayım o zaman? Çatıdaki. Hangi sıkıyor beni?
I'm reloading.
Devam et amına koyayım. Aldım yerimi, gözetleme noktasında bekliyoruz baba. Hangi aracı çalacağız amına koyayım? Hadi. Böyle bir araçla tabii ki de hız yapmak MDNG ailesine uygun mudur? Yok amına koyayım. Bas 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 bas, neye doğru? Ananı seviyorum. Hassiktir orospu. Orospu amına koyayım. Piç. Siktir amına koyayım. Siktir amına koyayım ya. Amına koyayım. Hayatım kimde amına
Oh, infinite gratitude, dear friend. This will greatly improve our operations. <laughs>
Oynayamazsın. Evet arkadaşlar, bir bölümde böyle bitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Sizi çok seviyorum.